Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü sorumuz andımızın kaldırılması. Bölücü, cemaatçi, zır cahil nesillerin yetişmemesi için bunların panzehiri olan andımızı kaldırdılar. Bakalım vatandaşlarımız bu konu hakkında neler düşünüyor? Hep beraber göreceğiz. Lütfen kanalımızı destekleyip bizlere abone olmayı unutmayın diyorum. Buyurun izleyelim.
Vallahi ben öğretmenim. Andımızın söylenmesini, biz bu ülkede yaşıyoruz. Türk vatandaşıyız. Etnik köken ne olursa olsun herkes bir kimlik altında birleşmeli. Etnik kökenlere de saygı duyuyoruz. Her türlüsüne. Onu biz andımızı istiyoruz.
Andımızı nasıl kaldırıyorlar? Kim kaldırıyormuş ki?
Hükümetin vermiş olduğu yasa tasarısıyla onaylandı ve okullarda artık okutulmuyor.
Ne okutulacak yerine?
Hiçbir şey okutulmuyor.
O da güzel. Biz Türk'üz. Andımız olmadan hiçbir şey olmaz.
Peki bu başka şeylere de sebebiyet verir mi? İleride başka şeyleri de yasaklarlar mı bunlar? Bu kafayla.
Olabilir. Olabilir. Bu kafayla her şey olur.
CHP, MHP, İYİ Parti vesaire bunların tutumuna ne diyorsunuz efendim? Mesela ben şunu beklerdim. Her meclis açıldığında inadına andımızı okusunlar orada.
Okusunlar tabii.
Ama okumuyorlar. Onlara var mı bir çift söz?
Benim tüylerim diken diken oluyor okunduğu zaman. Olmaz böyle bir şey.
Artık okullarda andımız okunmuyor biliyorsunuz. Bugün de artık yasalaştı bu mesele geçen hafta.
Okunmalı. Ben okunmalı diyorum. Tamam olsun. Bir sıkıntı var mı onda?
Okunmalı mıdır sizce?
Okunmalı diyorum. Çünkü biz ta gençliğimizden, ben 62 yaşındayım. Bak gençliğimden beri biz okuruk yani bir sıkıntısı var mı?
Kaldırmaları çok saçmaydı.
Siz yetişmiş miydiniz? Okuyabildiniz mi ilkokulda?
Evet, okudum ilkokulda.
Ya bunu kaldıranlar sizce neden kaldırmıştır? Yani bir Z kuşağı olarak, yeni nesil olarak düşünceniz nedir?
Yani bilmiyorum ama çok saçmaydı kaldırmalar.
Böyle bir şey niye kaldırılır?
Yani Türk milletinin adına yapılmış bir şeydi sonuçta bu andımız.
Karşıyaka'nın çocuğusun. Andımızın yasaklanması hakkında sen ne düşünüyorsun Hakan?
Ben çocukken andımızı gururla okuyordum ve okurken de ağlıyordum.
O tüylerimiz diken diken olurdu bazen, hatırlıyor musun?
Tabii tabii, ben o dönemleri yaşamış olan bir insanım. Şu an yasaklanmasını gençler andımızı bilmediği için onun ne anlama geldiğini fazla bilmiyorlar. Ha bunu ırkçılığa bağladılar, yok kafatasçılığa bağladılar. Geçsinler bunları. Ben buradan bir Türk evladı olarak ben şunu istiyorum. Bizler gençler olarak, ben Y kuşağıyım, Z değilim ama ben de onların abileri sayılıyorum. Genç bir abileri sayılıyorum. Bizler bu ülkenin yönetimine ne zaman el atarsak bu ülkenin gerçek değerlerini gün yüzüne çıkarıp koyacağız. Eyvallah. Ya bugün rahatsız oluyorlarsa demek ki bu rahatsız olan kesim Amerika'ya, Rusya'ya, her türlü pislik işlere hizmet ediyorlar. Yani bu ülkenin değerlerine, Atatürk'üne, gerçek çıkarlarına, değerlerine kimse hizmet etmiyor abi. Ben bunu gördüm yani, yazık günah yani. Üzülüyorum.
Umarım bu kokuşmuş sistem tamamen yerle bir olur da yeniden güzel bir sistem inşa ederiz.
Eğer söz konusu vatanla ilgili bir şey olursa ben de Hasan Tahsin nasıl dedelerim gereğini yaptı, ben de onu yapacağım.
Geçen bak abi bir tane video viral oldu internette. Şey diyor, çocuklar işte soruyorlar, andımızı okur musun diyor. Bir tane orada işte velet diyor ki andı ne lan diyor. Arkadan işte az önce söylediğim gibi şey diyor çocuk da. Şey mi dostum, yine yangınlar yine ben diyor.
Anladın? Bilmiyorlar abi. Kötü bir şey bence.
Ne mutlu Türk'üm diyene demekte ne sıkıntı olabilir?
Aynen abi. Aynen abi, aynen.
Herkes mecbur değil andımızı okumaya. Sorun değil yani.
Sizin için bir sorun yok diyorsunuz.
Kürt, Türk, bütün vatandaşlarımız var yani sonuçta. Hepsi ben Türk'üm ne mutlu demek zorun değil.
Peki efendim Almanya'ya Almanlar diyoruz, Fransız'a Fransızlar diyoruz. Burada
Biz Türküz zaten, tamam ayrı konu. Ama burada bir kozmopolitik bir ülkedeyiz yani. Türk'ü var, Kürdü var, Çerkezi var, hepsi var.
üst kimlik olarak kabul edemez miyiz bunu? Gene Kürt olur ama Türk'üm deriz.
Ederim, ben Türk'üm zaten. Ben Türk ama o andımız yani önemli değil o kadar. Benim için sorun değil yani.
Şimdi bunu MHP ile AK Partililerin değerlendirmesi lazım en çok.
Nasıl bir karar?
Neden? Çünkü ikisi ortaklar. Birisi andımıza kaldırdı, doğru mu?
Evet.
Diğeri ne yaptı?
Her yerde okutacağım dedi.
Okutacağım dedi, okutamadılar. Olmadı. Birbirlerine mahcup oldular. Şimdi diyorlar ki FETÖ'nün işi her zamanki gibi.
Gene bu da mı FETÖ'nün işiymiş?
Öyle diyorlar.
Değerli arkadaşlar, bakın burası Atatürkiye. Atatürkiye Cumhuriyetimizde andımız kaldırılamaz. İstiklal Marşımız kaldırılamaz. Andımızı ilkokullardan beri onur, gurur, şeref duyarak okuyoruz ve de okutulmasını istiyoruz. Andımızın kaldırılmasını protesto ediyorum. Değerli Karşıyakalılar, ey yüce Türk milleti, andımızı kaldırmak isteyenlere karşı inatla, onur, gurur, şeref duyarak okuyorum. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. Cephelerin asil kahraman yüce Türk Başkomutanımız, ebedi ölümsüz Cumhurbaşkanımız, Atatürk'ümüzün ve Atatürkiye Cumhuriyetimizin kurucusu, kahraman yüce Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk, açtığın yolda gösterdiğin hedefe hiç durmadan yürüyeceğime canım kanım pahasına da olsa and içerim. Onur, gurur, şeref duyarak ne mutlu Türk'üm, Atatürkçüyüm diyene.
Cansın abi. Cansın abi. Helal olsun. Helal olsun.
Arkadaşlar, ben onur, gurur, şeref duyarak söylüyorum. Ben canımız, göz bebeğimiz, onurumuz, gururumuz Mustafa Kemal Atatürk'ümün Selanikli toprağı olmakla onur, gurur, şeref duyarım.
Eyvallah abim benim. Cansın, cansın babam. Cansın. Cansın babam.
Türk'üm. Doğruyum. Çalışkanım. İlkem. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Milletimi. Özümden. Çok sevmektir. Ülküm. Yükselmek. İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım, Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.